Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şu dükkana baktım arkadaşlar. Ben bugün biraz oynadım. O yüzden böyle 4 saat kalmış. Şimdi bir dakika. Evet, nasıl yapsam? Açık arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerle bugün kaç bot beni durdurabilir oynuyoruz. Nerede? Dostluk savaşı. Oyunu 5v5 yapıyoruz. Önce bir tane bot arkadaşlar. Bir bot vs ben. Ben şöyle Rosa aldım arkadaşlar. Karşımdaki bot 1 sadece. Görmüş olduğunuz gibi takımı var. Sadece bir tane var. Şöyle hızlıca ilk gol attım arkadaşlar. Ama botların sayısı arttıkça eğer yenilirsem kaç kişi onu durdurur. Bizi onları durdurur yaparım. Ama arkadaşlar. Tamam dedim. Sorun yok. Şöyle kalkan. Ultiye karşı. Ulti dedim. Şöyle. Ultimi atmak için hazırım. Bir bot yendim. Yıldız oyuncu. Şöyle bir tanesini açıyorum. Menzili önem verip bu alıyorum arkadaşlar. Yüklensin, tamam. 8 bit. Rosa'yı neden orada aldım arkadaşlar, size anlatayım mı? Orada tek bir kişiydi, yakından alabiliyordum ama bottaki iki kişi de sıfır uzaktan vuruyor. O yüzden sıkıntı. Ortada sıkıntı olmasın diye yaptım. Daha top alamıyor kaymaktan.
The weakness of the enemy makes our strength.
Attım şu an. Bir de ben durduramadı.
I fight for my ancestors.
Onlar iki kişi bir de. Bir de arkadaşlar.
The spirits are calling my name.
Abim atacak. Çünkü ben yokum. Karlarının benden. Arkadaşlar ben atarlarsa yine ben sayılım. Ben yine kazanmış sayılacağım. Sayacağım. Tamam, atacaklar oradan. Atarlar. Sayısını 3 yapalım. Bizde 2 olsun. Bizde 2 olalım. Çünkü sorun olabilir. Arkadaşlar Colt aldım. Çünkü iki kişi ben durduramadım. Batarım. Adamlar da Spark bulacağız. Biz de Colt, ben atarım. Çok güçlüler. Villagers beraber. Yanlar var. Bu yakınıma girmeden arkadaşlar, bu yakınımıza girmeden şöyle onu infaz ediyoruz. Bot bir bende arkadaşlar. Tamamdır. Tamam. Maçı kazandık. 4-3 arkadaşlar. Önce de ben 4 geçtim. Colt bence iyiydi. Colt bakalım. Hemen arkadaşlar girelim. Hadi ha. Ne oldu? Arkadaşlar oyun beni attı. Ben diyeceksiniz şimdi tek hesaplaşmada çift hesaplaşma. Arkadaşlar o bizim kadroyu da tek hesaplaşma yapsaydım herkes birbirini yiyecekti. Bu yüzden ben 10 kişinin onu da indirebilirdim rahat.
Öyle bir yanına da var.
Brawn and
Hemen onların önde düşmesini, birbirlerini yemesini beklerdim.
This is too easy.
Bekleyip sonra da yok. Onu uzaklaştır, ileri vur, ileri vur. Tamam. Tamam.
Too pretty for pain.
Vah! Vah! Tamamdır. Ben buraya şöyle
Selfie time.
kontrol amacıyla buradakileri hasar verdim de.
Time for trouble.
Hop hop, Rosa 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 yapma. Peki. Sayıları şu şekilde eşitlersek 2-2 oldu. İhtimalle biz alırız. Onları da uzak verdi. Veriyor.
Time for trouble.
Mevzu olarak Jessie'den daha çok daha öndeyiz. Jessie'nin Penny de var. Baba. Evet.
Prime time, baby.
2-2 bitsin. Başlamışken bitirelim.
Oh, that's gotta hurt.
Oo. Uykumdan şeysin ultisini.
Watch out. Here I come.
Jesse diyorum arkadaşlar seni. Pardon. Gol oldu. İkisi yendik. Ben bugünlük bu kadar yeter. Ama bitirmeden önce şöyle buradan bir tek hesaplaşma atalım arkadaşlar. Arkadaşlar.
No way.
Ha. Çok zor bir pozisyondu.
Number one.
Ondan sonra kullanacağım. Çok yoğun hasar olacak. Adam arıyorum arkadaşlar öldürmek için. Çünkü ben aksesuarımı kutular için kullanmam da. Ha. Derken bir rüzgar. Sen düş. Bu olmadı. Ulti. Çok basit. Bir daha oynayacağım. O görevi de yapayım. Gol var orada. Ben bunu uzaktan bitiririm. Benim için sorun yok ama etrafta o yakın kutuya gidecek. O kutuyu kurana kadar benim ben gerekiyor. Şu an ciddi bu tehlikeli. Bu kadar. O tehlikeli dedim. Direkt öldürdüm. Çok garip. Bu biraz hatta bayağı bir garip oldu da. Aa, öldü. Evet, kazanmış sayalım arkadaşlar. Benim 17 kupa. Ah. Arkadaşlar son olarak bu maçı yapacağım. Çünkü hazır yaklaşmışken onu da yapayım.
Çünkü evini çocuklar, evini çocuğun
Arkadaşlar üzgünüm, kesmek zorunda kaldım. Annemin telefon konuşması vardı da kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hemen şöyle kutuyu alalım.
Verdiği zaman çocuk sayısı yetiyordu.
Şu kutuyu da alalım arkadaşlar.
Çocuğu benim iki çocuk.
Arkadaşlar yine kestim ses. Sırf siz rahatsız olmayın diye video kesiyorum. İlk ben dördüncü mü olmuşum? Beşinci olmuşum ama sorun yok.
Öyle bir nak bir kule.
3 kupa da yetiyor bana.
Sen git o evin önünü getir.
Şöyle yaptık. 2000 kupaya az kaldı arkadaşlar. Ben burada kapatıyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Bay bay.